Yalnızlık, sağlık üzerinde birçok nedenden dolayı rol oynar. Depresyon, kalp hastalığı ve bunama gibi zihinsel ve fiziksel sağlık sorunlarıyla bağlantılıdır. Yapılan bir araştırma, kronik yalnızlık ile inme riski arasında şaşırtıcı bir bağlantı olduğunu ortaya koyuyor. Sürekli olarak yalnız olanların felç geçirme riskinin yüzde elli altı daha yüksek olduğu görülmüştür. Kronik yalnızlığı ele almak için proaktif adımlar atılması gerekir. Toplumsal faaliyetlere katılmak, gruplara katılmak ve ilişkileri geliştirmek, yalnızlığı körükleyen izolasyonla mücadele edebilir. Sosyal bağlantılara öncelik vermek, sadece duygusal refahı artırmakla kalmaz, aynı zamanda fiziksel sağlığa da katkıda bulunur. Başkalarıyla bağları güçlendirmek mutluluğu ve dayanıklılığı artırabilir ve hayatın zorluklarına karşı bir tampon görevi görebilir. Kan basıncı, kolesterol, diyet, sigarayı bırakmak ve aktif kalmak, yaşlandıkça sağlığınızı korumada kilit faktörlerdir.